Dediğim gibi eğer babam sorarsa Darülşifa'ya ilaç hazırlamaya gitti dersin.
Turna, hayrola kızım? Atını eğerlemişsin. Bir yere mi gidersin bu vakitte?
Darülşifa'ya ilaç hazırlamaya gidecektim.
Ben de gelirken Darüşşifa'yı teftiş ettim. Her şey tamamdı. Hiçbir şey eksik değildi.
Emir Hazretleri, Kuvel Kalesi Komutanı Andreas'tan elçi geldi. Sizinle görüşmek ister.
Kuver Kalesi mi?
Onların bizimle ne işi ola baba? Kuvel Kalesi ile Selçuklu'nun husumetini hepimiz biliriz.
Hele bir elçi gelsin görüşelim. Anlarız bakalım derdi neymiş.
Emir İlteber, size Kuvel Kalesi Komutan Andreas'ın iyi dileklerini ve dostluk teklifini getirdim.
Sağ olsun. Ama Kuvel Kalesi ile hiç işimiz olmamıştı. Nereden vuku buldu bu dostluk teklifi?
Ticaret, Emir İlteber. Ticaret. Sizde işimize yarayan mallar var. Bizde de karşılığını fazlasıyla ödeyecek altın. Aramızda dostluk kurulmaması için hiçbir mani yok. Bu güzel hanımefendi at uşağınız sanırım. Ben de atımı ona teslim edebilir miyim?
Atuşağı senin kılıksız adamlarına derler. Kızıyım ben.
Özür dilerim hanımefendi. Ama sizi böyle atının yanında görünce...
Belli ki şahbaz at binip ok atan Türk kızına denk gelmemişsiniz hiç.
Hayır, gelmedim.
Gelmemenizi de tavsiye ederim.
Anlaşılan bu topraklarda Eri Hatun'u daha çok tanımanız gerekecek. Buyurun içeride konuşalım. Sen de gelesin kızım, varisimsin. Bu işler nasıl olur iyice belli.
Selçuklu Devleti ile her ne kadar sulh içinde olsanız da aranızdaki husumet malumdur. Benim de Selçuklu'ya olan bağım bellidir. Bu iş ticaretten ziyade ilmi siyaseti de gözetmeyi icap eder.
Elbette. Size dostluk teklifiyle de geldiğimi söylemiştim. Emir İlteber, bu anlaşmanın yalnız ticaret değil, dostluk anlaşması olduğundan da şüpheniz olmasın. Bizans İmparatorluğu yalnız altınlarıyla değil, her şeyiyle sizin yanınızda olacaktır.
Sen ne dersin kızım?
Sen nasıl münasip görürsen baba.
Gel.
Emir Hazretleri, Darüşşifaya hasta bir çocuk getirilmiş. Turna Hatun'u beklerler. Vaziyeti ivediymiş.
Zaten aklı Darüşşifa'da kaldı belli ki. Gidebilirsin.
Cevabınız nedir?
Biz Selçuklu'yla da anlaşma üzerinden birbirimize bağlıyız. Dostluğu kimden görürsek onunla da anlaşma yapmak hakkımızdır. Bundan gayrı Bizans'la da ticaret bağı kurmaktan memnun olacağız.
Biz de öyle Emir İlteber. Biz de öyle.